Hey millet!
Genç bunlar. Koruyup kollayacağız.
Her şeyden de koruyup kollayamayız ki Sadık. İlk aşk, kalp ağrısı.
Yani birine gönlünü mü kaptırmış?
Annemle babamın evlilik yıl dönümü için parti hazırlayacağız.
Benim evimde.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider.
Keşke geçmişi telafi etmenin bir yolu olsaydı.
İnsan vazgeçemeyeceğini anladığında affediyor.
Olmuyor, vazgeçemiyorum senden.
Ne kadar sürerse sürsün. Açıyorum davayı.
Topla eşyalarını.
Senden nefret ediyorum.
Ne duruyorsun? Toplasana eşyalarını.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben bunları hak edecek ne yaptım Somer?
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle on dokuz Nisan Salı akşamı Kanal D'de.